Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hayatta Kalma ikinci bölüm çekiyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi ben malzemelerle bir tane ev taslak oluşturdum. Hatta görüyorsunuz bu videoda camları takacağız. Ondan sonra bir tane kalkan yapalım hatta videonun başında. Dün üç tane işte dün diyorum ya. üç tane demir bulmuştuk arkadaşlar. Geçen videoda ben bir tanesini taş kesici harcadım. İkincisini de kalkan harcayacağım şimdi. Hemen ya ben kalkan buradan craftlamayı bilmiyorum. Göster. Burada da göstermiyor ya. Yazalım. Niye dondu? Heh. Kalkan. İşte bu. İki kalkan yapabiliyoruz. Ben bir tane yapayım. Çat. Arkadaşlar Omniverse bölümü yani Minecraft Omniverse seri birinci bölüm gelmesini istiyorsanız like atın. Bu ikinci bölüm ve bu arkadaşlar ev nasıl olmuş yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi bu eve ikinci katta çekeceğim arkadaşlar bir dahaki bölümlerde. Şimdi bu altları meşe yapacağım, yani meşe olacak zemin. Kazalım. Meşe odunları nerede? Şurada. Buldum meşe odunlarını. İlk başta bir şuraları kazalım. Ya balta yapmıştım ben geçen bölüm. Evet burada. Hop. Kalın şunları. Arkadaşlar ben bu seri çok eğlenceli olduğunu inanıyorum. Size de öyle geliyorsa like atın arkadaşlar. Bunları bir kazalım, ondan sonra camları ekleyelim. Şimdi arkadaşlar bu hayatta kalmayı isterseniz bir eşya modu ekleyelim. Ve üçüncü bölüme ben bu evin içini yaparak göstereyim. Yorumlara yazın arkadaşlar öyle olmasını istiyorsanız. Bir eşya modu bence olur güzel ama sizin isteğinize bağlı. Birazdan da yatacağız zaten şimdi. Akşam oluyor çünkü. Bunun altı neden su ya? Şu kalkanı da çıkaracağım şuradan. Lan. Yahu ne oluyor ya? Boğuldum gittim. Zombiler gelir biraz. Ya boğulmuşlar çıkacak şimdi. Boğulmaz çıkacak diye korkuyorum. Ya bu kadar küçücük yerde boğulmuş çıkmaz. Heh, kurtuldum. Yağmur da yağdı. Ya ben videoya giriş yaptım değil mi? Bunlar oluyor ya. Yat. Evet arkadaşlar. Devam edeceğiz. Hop. Creeper.
Patladı. Bu arada akasya ağacı dikmiştim videonun dışında arkadaşlar, büyümüş o. Güzel. Şimdi tam altından kazmayacağım. Evet. Şimdi hepsini kazalım. Cam takacağız buralara. Ve ev modu bence ev eşyaları modu güzel olur ya. Aynen. Ama sizin isteğinize bağlı. Discord sunucusu arkadaşlar, linki aşağıda. Gelmek istiyorsanız linke tıklayıp gelebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar kulübümüz dağıldı. Biri dağıttı işte, adını vermek istemiyorum şimdi. Sövmek de istemiyorum. Arkadaşlar şöyle bugün videosu gelecek yeni kulüp diye. Siz merak etmeyin. Ama o kulübü dağıtan sövmeyeceğim sövmeyeceğim diyorum, içimden sövesim geliyor arkadaşlar ya. Kulüpte olanlar bilir ne yaptığını. Arkadaşlar bu arada odunlar da tam yetti ya. Arkadaşlar özür dilerim, az önce babam aradı. Onun için özür dilerim arkadaşlar. Videoyu durdurdum zaten, fark etmişsinizdir. Evet şimdi camları takmaya takalım arkadaşlar camlarımızı. Bu arada arkadaşlar sesim kısık geliyorsa özür dilerim. Şimdi ha, ince cam yapmıştım ben video dışında bunları. Evet onların hepsini dikelim. Ne dikelim? Sanki bu şey ağaç fidanıymış. Arkadaşlar galiba. Takalım camlarımızı arkadaşlar. Üst, arkadaşlar bu arada ev güzel olmuş mu ya? Lütfen, ben beğendim. Tabii o kadar gösterişli bir ev değil ama yine de bence güzel. Bu, bu evi ikinci kat çekeceğim ben arkadaşlar. Belki dört, üçüncü bölüm belki madendir. Dördüncü bölümde çekebilirim. Ben bu eve bir üst kat. Ben bir dahaki videoda camları tamam. Hatta videosunun camları tamamlarım. Cam bitmedi. otuz iki tane nasıl yetmedi? Bu arada az önce tavuk yerin altından mı çıktı? Öyle gördüm arkadaşlar. Altı zemini de arkadaşlar. Ee, video dışında bir şey yapacağım. Bu arada bu videoda ilk bir şey adımına başlayalım ya. Adını tarımcılık. Onun için biraz ot kıracağım. Şuradan.
Bu arada karpuz tohumum var diye hatırlıyorum. Bonus sandık açık mı, açık mıydı ya? Ha, normal tohum varmış. Tamam. Bir tane çapa yapalım. Tarla yapacağım. Tarlayı da arkadaşlar buraya, video dışında buraya bir tane tarla yapacağım. Tarlanın taslağını atacağım arkadaşlar. Ya bu seri bence çok güzel olacak ya. Aynen. Ee, bu seride arkadaşlar arkadaşlar devam edelim. Hatta biz bu evde evle uğraşalım ya. Evle, evet. Şimdi şöyle zemini kazacağım. Zemini kazacağım. Kürek yapmıştım video dışında. Kum toplamak için o işe yaradı bu arada. Yine su, yine su, yine su. Yine su. Aa, aa, bunları böyle yapıp da bir patika yolu da yapabilirim. Ya şuradan kırık taşla yine çıkalım. Çat. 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 Hadi ya. Yaparsın Mus. Yaparsın Haylaz. Olmadı ya. Yahu. Neden? Dur. İşte bu. Şimdi devam edelim. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Bu videoda hiç galiba like veya abone istemedim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bunun altını kazalım. Zemini. Hatta biraz ağaç toplayalım ya. Neden kazıyoruz ki şu an? Çünkü şey lazım. Adı neydi onun? Bana odun lazım. Zaten zemin odundan yapacağım. Ben ne yapıyorum ya? Kafa gitti arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Ağaçlarımızı keselim. Burada da yaptık ya. Bu video sanki biraz daha açıklama videosu gibi kaldı da. Ne bileyim yani, bana öyle geldi arkadaşlar. Şimdi e, şunu da alalım. Ev nasıl olmuş yorumlara yazmayı unutmayın. Bunu kaç defa dedim galiba, üç defa. Hatırlamıyorum ama üç defa dedim galiba. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ağaç kesmeye devam. Bu videoda arkadaşlar pek bir şey yapmayacağız. Ama şey bir dahaki videoda arkadaşlar video şey madeni maden yapacağız. Aynen, maden videosu. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bir dahaki video tarlanın taslağını oluşturalım yoksa şey mi yapalım, maden mi yapalım arkadaşlar. Videonun dışında bu sefer videonun dışında yapmayacağım bu arada tarlayı, videonun içinde yapacağım.
Yani arkadaşlar siz görünce yavaş yavaş videomuzun sonuna geleceğiz. Acıkmış, bayağı bir acıkmışız la. Ben iki saattir konuşuyorum. Şu tavuğumuzu yiyelim. Şu koyun, koyun etimizi de yiyelim. Evet. Şuradaki ineği keselim. Şuradaki ineği keselim. Şu inek ve koyunları keselim ve yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Bir dahaki video belki arka içimden maden diye söyleyeceksiniz diye geliyor. Zaten yorum hiç gelmiyor. İnşallah bu videoya gelir. Evet, videomuzun sonuna gelelim. Şöyle ayarlardan üçüncü şahsı açayım. Ve videomuzun sonuna gelelim. Ayarlar da girmedi ya. Ha, girdi. Evet, önden. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.